Selam kızlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Hadi annem yürü. Evet, bugün ben saat sekize kadar uyudum kızlar. Hani çocuklar okula bırakıp geldi. Bugün hava on dokuz derece olacak. Arkamda insanlar taşınıyor. Bizim burada bir tane aile vardı, iki çocuklu, kendilerine ev aldılar. Ve hani müstakil ev aldılar, yaptırdılar. Taşındılar. Onların yerine de birileri taşınıyor şu an.
Nerede gidiyor?
Arabaya gidiyoruz, gel.
Arabaya. Arabaya gidiyoruz.
Um, evet gel aşkım. Gel. Evini ben şimdi anneme bırakacağım. İşe gideceğim kızlar. Ee, bugün hava çok güzel. Keşke çalışmasaydım. Böyle deri ceketimi bir de giydim. Tam böyle park havası var. Dün arkadaşım dedi zaten de ama maalesef olsun. Size bir şey göstermem lazım. Bakın. Ah. Havadan yine bir şeyler yapıyorlar.
Anne.
Bakın orada da var bir tane öyle uçak. Şuralarda da var. Görüyorsunuz bulut değil onlar ama şu fena. Bakın. Şaka gibi. Şimdi biz hemen evinden anneanneye gidelim. Gel evini buraya koyalım. Bagaja koymamıza gerek yok.
Arkadaşlar.
Bugün yine Finanzamt'a ev alıyoruz diye bir sürü para Überweisung yaptım. Yani ev almak isteyen varsa gerçekten <laughs> e, kağıt kürek işlerine bir elli kırk elli bin euro gidiyor sırf kağıt kürek işlerine. Tabii içinde Immobilienmakler, Vermittler yani şey var mı, aracı var mı diye e, bağlı. Bugün de Kaç para ödedim Finanzamt'a? on dört bin euro. Evet. Ee, on üç bin euro Finanzamt ödedim. Avusturya'daki Grundsteuer için. Ee, beş yüz euro bu e, noter ödedim. Bir de başka ne ödedim? dört yüz euro da e, dört yüz euro da şey ödedim kızlar. Avusturya'daki noterin parasını ödedim. Aynen. Yani az az artık ilerliyoruz. Paralar bitiyor. Her ödemelerin hepsi. Çok şükür. Tabii ev almak istiyorsanız bu ödemeleri gözünüzden çıkarmanız lazım maalesef. Keşke olmasaydı çünkü çok büyük meblağlar, hani küçük meblağlar değil, hani yüz eurolar, iki yüz eurolar değil de binleri geçiyor yani bu. Yani sırf kağıt kürek işlerini şimdiye kadar otuz bin euroya yakın para ödedim üç günde. Olsun, hayırlısı olsun kızlar, ama sorularınız varsa bana sorabilirsiniz çünkü size bilgi verebilirim. Ama şunu da söylemem lazım. Sizin bu millete, yani devlete ödediğiniz paralar aldığınız evin fiyatına da bağlı. Çünkü üç nokta beş prosentini ödemeniz lazım fiyatın. Mesela beş yüz bin euroluk bir ev alıyorsanız beş yüz bin euronun üç nokta beşini ödüyorsunuz devlete. Grundsteuer için. Yani onu hep e, <clears throat> mesela ben on dört bin euro ödüyorsam e, belki sizin daha fazla ya da daha az olabilir. Çünkü evin fiyatına bağlı, dediğim gibi. Kaç aldığınıza bağlı. O aldığınızın fiyatının üç nokta beşini e, ödemeniz lazım devlete. Öyle, onu da söyleyeyim dedim aklımda şimdi. Soru işareti kalmasın. Ay hava çok güzel de bütün manipüle, <laughs> manipüle ediyorlar yine havaları, şuna bak. Allah'ın cezaları. Um, ben şimdi annemgile geldim. Evini bırakacağım, bir yarım saat durun. Ondan sonra da işe gideceğim kızlar. Diyete başladım. Sabahtan beri şöyle bir salata aldım. Havuç salatası, onu yiyorum. Eve de çilek aldım. Ve anneme de şöyle ekmesi için <laughs> saksı aldım iki tane. Altı da var saksının. Bir de şu üzümler de aşırı güzel duruyordu. Dün bir euro otuz dokuz sente Hofer'den aldığımı bugün bu üzümü iki doksan dokuza aldım burada. Şaka gibi. Tabii de olmazsa olmaz. Siyah ekmeğimiz var kızlar. Son yirmi dakika salatamı kaşıklamaya geldim. Salata yiyorum ama enerji içiyorum. Ondan sonra ekmekleri yazmaya gideceğim.
Sonra Allah izin verirse eve gideceğim. Yarın arkadaşımın oğlunun doğum günü var. Hep beraber oraya gideceğiz ve çekim yapabileceğim çok şükür. Hmm, size de çekerim. Kızlar ben eve geldim. Evin arabada uyumadı. Halit şimdi e, bugün cuma işe gitmediği için evini alıp yatırmaya götürdü uyutmaya. Makarna yapmış. Biraz ondan yedim. Hmm. Dün aldığım üzümden yiyorum. Hofer'de bir otuz dokuzdu, aşırı güzel ya. Maşallah. Kızlar yarın görüşürüz. Yarın doğum gününe gideceğiz. Yarın görüşürüz diyorum. Şimdi dinlenmeye oturuyorum. Biraz oturayım, dinleneyim. Yarın da güzel bir vloga devam ettiririz inşallah. Herkese ertesi günden merhaba kızlar. Biz şimdi hazırlandık, aşağı indik ve gidiyoruz. Ee, önce bir Europark'a gideceğiz. Europark uçağını alacağım Umut için. Ee, çünkü Umut e, Europark uçağını çok seviyormuş. Ben de ne alacağımı şaşırdım çünkü çok oyuncağı var çocuğun. O yüzden e, Europark'a gidip uçağını alacağız. Biraz da dolaşırız, gezeriz. Ve sonra da ben geçerim. Halit'i de berbere bırakacağım. O da oradan camiye geçecek kızlar. Tanesi beş doksan dokuzmuş. Kızlar Ikea'dayız şu an.
Anne.
Biraz bakınıyoruz. Benim tabak hmm, takımım.
Aa, çok ağır.
altmış dört euro. Aa bak bu güzelmiş.
Bu.
Bunlar yeni gelmiş.
Aa.
Aa.
Anne bunlar?
Elleme bir her şeyi.
Bitti banyomuz. Bitti.
Bu güzelmiş aslında, biliyor musun?
İyi mi? Glass, Duschwand, yüz otuz dokuz euro. Biz Europark'tan çıktık, pek bir şey çekemedim. Ikea'da falan çok insan vardı. yirmi euroluk uçağını aldım. Bir de Bilderrahmen aldım. Onun içine onun içine şey koyacağım. Um, bir saniye. Um, Bilderrahmen içine de Gutscheinleri koydum ama sadece hediye paketi bulamadım kızlar. O yüzden öyle vereceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Ne bu?
Son dakika alışveriş yapınca öyle oluyor. Halit annem bile bıraktım. Şimdi çıkıp gidiyorum yani. Saat şu an üçü on beş geçiyor. Anca varırız zaten yirmi yirmi beş dakikada. Çünkü otoban pik kalem yok. Kızlar bakın. Lidl'den hemen bir tane beyaz tişört aldım. Hediyesinin içine terşe aldım. Gel buraya. Şöyle hediye yaptım bakın kızlar. İki tane onluk. Ha.
Başka ne aldın?
Evet kızlar biz geldik. Hı.
Süt mü? Canan da burada bize kahve yapıyor.
Anne Tito. Bir tane adam geliyor.
Evet, senin doğum gününde de gelmişti bu.
Evet. Abim.
Fangst an?
Noch nicht.
Hey, wartet, wartet, wartet. Nein, zurück, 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 bis die Eileen laut.
Hey.
Ochs am Berg, Gummi, Gummi, Zwerg.
Hä? Schule.
Ja, okay, Shishi und Esma. Kommt her.
Aferin Evin.
So, es war so Shishi und dann
Evin geç arkaya koş.
Wenn jemand das gegen
Wir werden jetzt noch einmal gewinnen. Komm her.
Ich spiele nicht mehr.
Er kann sie nicht unterscheiden. Aber willst du mit Eileen Ochs am Berg, Gummi, Gummi, Zwerg? Okay, geh rüber zu Eileen. Passt, wir werden uns jetzt beeilen.
Meryem, ondan sonra yeter, tamam tatlım. Karnımız ağrır.
Doch, doch, wir müssen das schneller.
Şimdi pasta kesilecek kızlar.
Mama, was werden Sie da?
Welches Lied magst du haben?
Mama,
Türkische.
Evin.
Şuraya geç. Koltuğa geç.
Bekle bekle bekle. Happy birthday to you. Happy birthday. Bekle bekle. Happy birthday, to you. Sen de üfleyecek misin? Koş. Oyna. Evet. Kızlar biz şimdi çıktık doğum gününden.
Urlaub an, zu gehen.
Eee, saat altı buçuğa geliyor.
Sein.
Ve Funda'ya gidiyoruz. Oraya bir uğrayacağız biraz.
Bölüm
Halit de oraya gelecek. Aynen, şimdi ben çıktım. İftara son on dakika var.
Ben de
O Halit hmm, camide açar gelir.
diyor.
Fonu nasıl çalışıyor kızlar?
Das so aufmachen.
Gel hadi. Açılmıyor, açılmıyor. Şimdi Funda'ya geldik. Arabayı buraya park ettik. Başka Parkplatz yoktu. Hadi yürü anneciğim. Açılmıyor. Come here. Biz şimdi Funda'dayız kızlar. Bakalım.
Niemals. Ben bir kere karıştırabilir miyim?
Funda'yla çocuklar triliçe yapıyor.
Wow, anne gösterelim.
Anne bak. Abiyle teyze.
Evet bakayım.
Bak.
Nein, jetzt, jetzt muss ich schnell machen.
Wow.
Papa kommt jetzt und Abi
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
kommt und Abi, er wollte das.
Evet.
Şimdi onlar kek yaparken de ben de burada oturuyorum. Biraz biraz sessizlik.
Er hat gesagt, ich soll das jetzt kochen. Schnell.
Ay.
Anne ile abiyle bunlara.
Nein, Miskin, kochen wir.
Yumurta annem, o yumurta. Bize trileçe yapacak Funda hemen.
Hangi tabak?
Kahvenin yanında trileçe yiyeceğiz. Oo! Esila. Abi bize kızar televizyonu kırarsan. Kızlar şimdi Halit'le Memo geliyor. Sushi almaya gittiler. Bembeyaz duruyorlar yüzü.
Gerne.
Burada sushici var. Esila ile Esila'nın sevdiği sushici. Onlara sushi almaya gittiler. Bir tane on altıda, bir tane de sekizli sushi alıp eve gelecekler. Funda da şimdi triliçeyi çıkardı, üstünü yaptı. Size sonra gösterir sonucu. Bakalım sushi yesinler.
Acısından yemeyin ha.
Şu evin şunu buradan çek. Şunu buradan çek.
Dayanamadık, bize de aldırdık. Biz de şimdi avokadolu yiyoruz.
Evin nine nine nine. Anne pastanın üstünde ne var?
Yemediğini geri koyarım.
Pastanın üstünde ne var?
Temizlen o çileği.
Herkese ertesi günden merhaba bakın. Ben sabah sabah dolma yaptım. Soğan ve altı yedi tane patlıcan dolması daha tam pişmedi. Ee, iki tane de biber koydum. İçim vardı daha. Canım bayağıdır soğan dolması istiyor ve çok seviyorum soğan dolmasını. Biraz da patlıcan yaptım. Şimdi de um, et şnitzel yapacağım. Şöyle mühürlüyüm ilk önce bir etimi. Hiç yağ falan yok içinde. Sadece mühürlüyorum kızlar bakın. Hı.
Anne. Dedim açtım elimde.
Halit de çocukları dışarı götürecek. Hava çünkü bayağı güzel. Ben de bunları mühürledikten sonra ben de gideceğim. Bakın şöyle mühürleniyor. Kızlar şöyle etim güzelce böyle sosunu bıraktım. Etimi böyle güzelce kızarttım bakın. Burada da soğanımı doğradım. Şimdi bu soğanı bu suyun içine atacağım ve güzelce kavuracağım yağına. Burada da küçük tencere kavurma yapacağım. Bunu da Halit'in işine yarın öğlence işi için yapacağım kızlar. Hemen şu soğanı atayım şuraya. Şimdi güzelce bu soğan bunun içinde karıştıralım. Ve yağını koyayım kızlar.
Bu Halit'e yarın iş için kavurdum et kızlar. Bir porsiyon da biraz fazla. Burada da bakın şimdi etlerim suyun içinde biraz güzelce kaynıyor, yumuşayacak. İsterseniz e, fırına da atabilirsiniz, yumuşacık oluyor o zaman. Ama ben böyle yapıyorum. Aynen kızlar. Şöyle mutfağımı toplayıp sonra ben de aşağı ineceğim çocukların yanına. Biraz oynatalım çocuklar. Hı. Dolmam da var ya, acayip güzel duruyor ya. Üf. Kızlar şöyle yemek yaptım.
İşte.
Annem de sosunu yaptı. Kırmızı etle. Şurada halite yapıyorum iftara yarın iş için. Bu da dolmalarım. Pişti böyle. Bunun yanına biraz pirinç pilav yapacağız.
Biraz
Bir de çorba yapacağım.
Sen bunu et, buna tuz koydun mu?
Yok, tuzunu en son atıyorum.
Koydun mu? Bunu koydun mu?
Buna koyduydum.
Onu bir denerim tuzunu sonra.
Şöyle pudingli pasta yaptım. Hemen pudingli bisküvit pastası. Bu da iftardan sonra inşallah. Bakın yemeğim pişti. Şöyle göstereyim size. Burada pirinç pilavı çocuklar yiyor. Dolmadan da herkes bir kaşık aldı. Biraz daha var ama yeter tabii, çok. Funda şimdi bize dolmayla yoğurt hazırlıyor. Çayı demledik. Çocukları yıkadık. Pastamı göstereyim. Hı. Pastam da burada. Bunları dün yaptığımız trileçeye getirmiş burada.
Göstermedin ama hiç. Dün göstermedin.
Gösterdim videomda. Hı hı. Ee, ekmek getirmişler. Bir de işte Hindistan cevizli pastamız. Hem de şöyle çiğ köfte yapmış. Ellerine sağlık. Şöyle çocuklar yedi biraz uçtan. Ben <clears throat> vlog kapatmaya geldim. Kız kardeşim gel gitti, annem gel gitti. İftara çağırdım onları. Bugünlerden pazar. Kaç gündür vlogu bitiremiyorum. Ev şimdi kapanışı yapmaya geldim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.